Galatasaray'ın aslında hiç de fena başlamadığı maçta Devler Ligi'nde tarihinin en ağır yenilgisini alması, başta stadı dolduran ve muhteşem bir koreografiyle takımlarını destekleyen on binlerce sarı kırmızılı taraftarla birlikte en çok Fatih Terim'i şaşırttı. Özellikle kaçırılan pozisyonlar sonrası savunma hatasıyla yenilen ilk gol sonrası tecrübeli teknik adamın yüzünde büyük bir hayal kırıklığı vardı. İkinci yarıya yine hızlı başladı Galatasaray. Ancak golü bulan yine Real Madrid olunca hem tribünler hem de Fatih Terim'in yüzünde bu kez umutsuzluk belirmeye başladı. altmış üç ve altmış altıncı dakikalarda Cristiano Ronaldo'nun üst üste kaydettiği iki gol sonrası fark açılınca Fatih Terim'in suratındaki sıkıntı iyice arttı. Goller geldikçe umutsuzluk arttı, dakikalar daha da zor geçmeye başladı. Umut Bulut'un golü bile teselli etmedi tecrübeli hocayı. Zaten son noktayı da yine Ronaldo koyup tabelaya altı birlik skor yansıyınca Fatih Terim'in ağzından maç yorumu yerine şu sözler döküldü maç sonrasında.
Ben bu güzel günde tabii hakikaten seyircilere çok üzüldüm. Üzgünüm. Buradaki, dünyadaki Galatasaraylılara hakikaten güzel bir gece yaptılar bize ama biz karşılığını veremedik.